İntisap etmemle evliliğim hep ard arda oldu yani. iki bin on ikide evlendim.
Hı hı.
iki bin on dört şey iki bin on ikide intisap ettim. iki bin on dörtte evlendim. Çoluk çocuk karıştık o işe. Ee, şöyle bir durum var abi. Orada mesela Molla'ya danıştım ben her işimi orada.
Ha, güzel.
Molla dedi ki git dedi anlat dedi her şeyini. Şu manada anlat. Dedi sofilik yaptığını, dergaha gittiğini, hizmetinin olduğunu, sadatları anlat, ziyarete gideceğini anlat, orada hizmetin olduğunu anlat, her şeyini bilsin dedi.
Sağ mı sol mu?
Ama dedi şeriatta dedi dik duracaksın dedi. Onu öğreteceksin. O zaman bizim hanım sofilik ne bilmiyor yani.
Olabilir. Kaderin takdir.
Ondan sonra abi mevzu şeye başladık. Ee, bunlar şimdi rahatlar ya mesela karışık şeriat yok. Ee, karışık düğün. Or- oralarda dedi dik duracaksın. Buraları biz yaptık. Bunlar terke mi giriyor yani?
Terk ederken emre uyuyorsun. Terk de yok.
Şu manada ha emre uyuyorsun değil mi orada abi?
Terk edil. Terk edil, terk edil.
Ha, mesela dediler ki düğün olacak dedim yok.
Ha, bu şeriata, ha, şeriata uyma bu güzel bir ameldir yani.
Ha,
Samimi olmanın güzel, yani samimi oluyorsun bu şekilde. Allah'ın emrine itaat ettikçe bu terk olmuyor. Bu ne oluyor? İmtihan anı oluyorsun ya.
evet.
O imtihanlarda Allah Celle Celaluhu'nun emrine uymakla onu uyuyorsun. Çok güzel bir şey oluyor bu. Bu sultanı sevindirir, e, şeytanı üzer. Terk farklı bir şey. Terk çok farklı bir şey.
Pardon abi.
Terk yani seyri sülük, e, seyri sülük gireceksin. Seyri sülükte e, maneviyatta yani yaşanıyor. Anladın? Ama ilk önce dinini bilmen gerekiyor. Çünkü neydi hatırla? Kalbi çalışan ilhamlı sofi farklı oluyor ya.
Hı hı.
O farklı zaten. Onu Allah Celle Celaluhu aynen şöyle çıkacaksın yukarı doğru Yavuz.
Dönüyorum abi.
O zaten ilhamlı nefis olduğu için zaten onun kalbi çalışıyor. Ona ilim akıyor. Ama bizim gibi insanlar bizde Allah Celle Celaluhu şeriatı istiyor. Onları şeriatı yapacağız. Bunu da dikkat edeceğiz. Nefis artistlik yapar orada.
Evet.
Üstünü alır. Biz aklımızı kullanacağız. Böyle duygulara kapıldığımız zaman, o duygulara düştüğümüz zaman derhal aklımızdan kurtulacağız. Benlik yapmayacağız. Riyaya kapılmayacağız. Çünkü zaten bunlar haram. Bunu seçme diye bir dünyası olamaz. Zaten evlilikte örneğin şeriatsızlık, zaten şeriatsızlık. Bunu seçtim diye havaya giremeyiz. Zaten istenen bu. Bunun bir artısı var mı? Yok ki. Ama bak gördün mü, insan nefsi tanımadığı için zannediyor ki e, ben diğer insanlar gibi değilim. Bak ben evlenirken e, çalgı çelgi istemedim. Bak nefis yapıyor.
Evet.
Halbuki zaten öyle bir şey yok. Onu sana teklif etmeleri senin zayıflığın zaten.
Evet.
Öyle düşüneceksin.
Z- Yani o
Riyadan korunacaksın. Sakınacaksın. Bunu da nasıl yapacaksın? Aklen yapacaksın kardeşim. Aklen. İradeni kullanacaksın. Anladın? Terk farklı bir şey. Ha. Terk çok farklı bir şey. Terk, dinin sağlam olur. Kaderini ona göre ayarlıyorlar. E, çünkü sırf seni e, Allah değiştirmiyor terkte. Senin yaşantını, senin yaşantını Yani hayatını değiştiriyorlar. Senin eşini, yani çevreni de değiştiriyorlar, anladın? Terk çok koyudur, çok fanatikliktir. O hemen olmuyor. Şimdi bizler dinden, diyanetten çok uzağız. Anlattık ya hakikati.
Evet, evet,
Yani öyle bir devirdeyiz ki küfür devrinde yaşıyoruz. İmanı ölüp ölmeyeceğimiz meçhul. Ama insan e, bunları bilmediği zaman, unuttuğu zaman e, bozuk düzen içindeyiz ya, küfrün içinde e, güneş gibi oluyoruz. Yani namazımıza, niyamızda, şeyhte var ya, gerçekten var bunlar. Gerçekten var. E, bu sefer ne oluyor nefis? Nefis yapıyor bu sefer. E, bu sefer de e, sanki böyle şey e, kendim seçmişim gibi. Ulan zaten bunlar yasak. Çünkü Kur'an ne diyorsa e, onu söylüyor bize Kur'an. Emirleri vermiş. Hadis-i şerifler, ha, hadis-i şerifler var. Zaten yasaklar belli. Neyin tribine gireceğim?
evet,
O terk o yüzden ilk önce dindar e, Allah ona göre bir hayatını organize edecek. Dindar oluşunu, yani sert dindar oluşunu, taviz vermediğin netleşince terke ondan sonra geçiliyor. Anladın mı Celil? Direkt terk yok. Direkt terk ilhamlı nefislerde yaşatılıyor. Ama onların da genelliğinde kaderlerine evvelden hükmedildiği için onların her şeyi e, İslamlaştırıldıkça e, onlara e, veriliyor. İslamlaştırılıyor. Ondan sonra onların evliliği olsun, işi olsun, gücü olsun ama çoğu öyle veriliyor. Terk farklı yani kardeşim benim. Terkimiz, terke aldığımız, alındığımız zaman unutmayacağız. Zahirimiz taş gibi olunca. Zahirde taş gibi olunca. Çünkü terke alındığı, alınan bir adam diyelim ki e, çocuğun evlendiği zaman e, evlendiği zaman diyelim e, bulduğu eş de İslam'a da uygun olmadı. Bir de şey yaptılar. Büyük imtihandır.
evet.
Sen de sesini çıkarmadın ya da hiçbir şey yapmadın, olur da dedin. Öyle olursa çarpılır terk insanı. Anladın mı? Öyle bir yapıyor Allah. İlk önce dindarı yapıyor sert, aileni yapıyor, terk öyle alıyor. Komple ailenle birlikte seni halkın içinden çekip alıyorlar. Ailenle birlikte.
Ailenle birlikte.
Anladın? Seni muhtaç kılmıyor. Ailene, akrabana muhtaç kılmıyor.
Ha,
Anladın mı buradaki ince?
eyvallah abim.
Terk çok farklı bir şey. Terk çok kaliteli bir şey. Girme içeri, şurada dur Yavuz'um.
Tamam abi.
Allah'a emanet kalın çocuklar.
Abim görüşürüz.
Abim Allah razı olsun senden.
Hakkınızı helal edin.
Sağ olasın abi.